Üzülerek söylüyorum ki gençlerin hepsi yurt dışına gitme hayalinde. Yahu durun, gitmeyin, nereye gidiyorsunuz? Bu memleket bizim, sizin. Siz olmazsanız bunun derelerini kimse temizlemez. Göllerini kimse temizlemez. Yanan ormanların yerine yenisini kimse dikmez. Nereye gidiyorsunuz? Biz bunu tarlasını süreceğiz. Ürün üreteceğiz. Ülke yaratacağız. Bunu biz birlikte yapacağız. O yıkılan evlerin yerine yenisini yapacağız. Yeni yaşamlar kuracağız. Nereye gidiyorsunuz? Gitmek istediğiniz Avrupa'da, Amerika'da öyle çok tercih edilen bir coğrafyadan da gitmiş olmuyorsunuz. Amerika'da en ünlü cerrahı Doktor Öz'ü rezil ettiler, karşısına bir tane saksağan koydular, ona oy verdiler. Nereye gidiyorsunuz? Bu memleket bizim.